Şu boğaz harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesi fordların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya. Kaç doğanmayla sarılmış? Ufacık bir karaya. Ne hayasya teaşüt ufuklar kapalı. Nerede? Gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı. Dedirir, yırtıcı, his yoksulu, sırtlan kümesi. Varsa gelmiş, açılıp mahbesi yahut kafesi. Eski dünya, yeni dünya, bütün akvamı beşer, Kaynıyor kum gibi, tufan gibi, mahşer mahşer. Yedi iklimi cihanın duruyor karşında. Avustralya ile beraber bakıyorsun Kanada. Çehreler başka, lisanlar, deriler rengarenk. Sade bir hadise var ortada, vahşetler denk. Kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela. Hani Tauna da züldür bu rezil istila. Ah o 20. asır yok mu? O mahluk asil. Ne kadar gözdesi mevcut ise hakkıyla sefil. Kustu Mehmetçiğin aylarca durup karşısına. Döktü karnındaki esrarı hayasızcasına. Maske yırtılmasa hala bize afet de o yüz. Medeniyet denilen kahpe. Hakikat yüzsüz. Sonra meylundaki tahribe müvekkel esbab. Öyle müthiş ki Eder her biri bir mülkü Arap. Öteden saikalar parçalıyor Rafakım, beriden zelzeleler kaldırıyor Amakım. Bomba şimşekleri beyninden inip her siperin, sönüyor göğsünün üstünde o arslan neferin. Yerin altında cehennem gibi binlerce lağım, atılan her lağımın yaktığı yüzlerce adam. Ölüm indirmede gökler, ölüp üskürmede yer, gökler. o ne müthiş tipidir savrulur enkazı beşer. Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el ayak. Boşanır sırtlara, vadilere, sağnak sağnak. Saçıyor zırha bürünmüş doğana merdeller, Yıldırım yaylı tufanlar, alevden seller. Veriyor yangını durmuş da açık sinelere, Sürü halinde gezerken sayısız tayyare. Top tüfekten daha sık, gülle yağan mermiler, Kahraman orduyu seyret ki bu tehdide güler. Ne çelik tabyalar ister, ne siner hasmından, Alınır kâla mı göğsündeki kat kat iman. Hangi kuvvet onu haşa edecek kahrına ram, Çünkü tesis ilahi o metin istihkam. Sarılır, indirilir mevki-i müstahkemler, Beşerin azmini tevkif edemez suğunu beşer. Bu göğüslerse Hüda'nın ebedi serhaddi, O benim suğunu bedim, onu çiğnetme dedi. Asım'ın nesli diyordum ya nesilmiş gerçek İşte çiğnetmedi namusunu çiğnetmeyecek. Şu heda gövdesi bir baksana dağlar taşlar. O rükû olmasa dünyada eğilmez başlar. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab, ne güneşler batıyor. Ey, Ey bu, bu topraklar, topraklar için toprağa, toprağa düşmüş asker! Gökten ecdad dilere köpse o pak alnı değer! Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi! Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı! Sana dar gelmeyecek makberi kimler kassın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Her cümerce tinedvara da yetmez o kitap. Seni ancak ebediyetler eder istiyam. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem başına. Ruhumun vaini duysam da geçirsem taşına. Sonra gök kubbeyi alsam da ridanamiyle. Kanayan lahtine çeksem bütün ecramiyle. Mor bulutlarla açık türbene çatsam da tavan yedi kandilli Süreyya'yı uzatsam oradan. Sen bu avizenin altında bürünmüş kanına uzanırken, gece mehtabı getirsem yanına, türbedarın gibi ta fecre kadar bekletsem, gündüzün fecriyle avizeni lebriz etsem, tüllenen maribi akşamları sarsam yarana, yine bir şey yapabildim diyemem hatırana. Sen ki son ehli salibin kırarak savletini, şarkın en sevgili sultanı Selahaddin'i, kılıç arslan gibi iclaline ettin hayran. Sen ki İslam'ı kuşatmış, boğuyorken hüsran, o demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın. Sen ki ruhunla beraber gezer ecramı adın. Sen ki asara gömülsen taşacaksın heyhat. Sana gelmez bu ufuklar, seni almaz bu cihat. Ey şehid oğlu şehit. İsteme benden makber. Sana ağuşunu açmış duruyor peygamber.